Herkesi bu ve video kanalına hoş geldiniz. Bu video kanalı İsa'nın kalbi sizi bekliyor ve Rabbimiz İsa Mesih'ten ve Kutsal Bakire Meryem'den o zaman ve şimdi bize gönderilen ilahi aşk mektuplarını sunuyor ve size sunuyor. Böylece kendimizi onun cennetsel düğününe uygun şekilde hazırlayabiliriz. Kuzu Tanrısı. Bugün Rabbimiz İsa Mesih'in Romanya'nın Aziz Virginia'sı aracılığıyla söylediği Tanrı sözünü sunuyoruz. Tanrı'nın kilisenin mutluluğu hakkındaki sözünden alıntılar 3. bölüm. Bu konuyla ilgili Tanrı sözünden metinlerden seçmeler. Ben Rabbim, yeri ve göğü sözümün sesiyle dolduran, fakat baba, beni kim işitir? Kimsenin işitecek kulağı yok. Dünyada Tanrı'nın başlangıcı ile sonu arasındaki, yedi çağ ve daha iyileri arasındaki işine inanç yok ve işte, yedi çağın bu kehaneti gerçekleşti ve eğer yerine getirildiyse, bitti ve ben baştan başladım ve yeryüzüne yozlaşmayı koydum, yeryüzüne yeni bir insan, sözden doğan bir adam koydum. Artık insan yapımı bir adam koymuyorum ve bu sefer kelimeyle doğmuş bir adam koyuyorum. Tekrar baştan sayıyorum, biraz daha, biraz, biraz daha sayıyorum ve sonra artık saymıyorum çünkü zaman akıp gidiyor ve zamana artık zaman denmiyor. Zaman, çocuklarım, insanın cennetten çıkışıyla başlayarak sayıldı ve işte, biri cennetin kanunu, diğeri ise yeryüzündeki insanın kanunu ve üzerinde oturduğunuz bu taşı büyük bir gizem taşıyor. Kelime ve taşının üzerinde Verginica kazılıyor, benim sonraki trompetim. Verginica sizin kayanızdır ve bu vakıf, insanoğlunun zamanının sonunu yazdı oğullarım. Bunu cennette olduğu gibi anlamak zordur, sizin için bile anlamak zordur, çünkü siz hala yoldasınız ve ben hala görünen gelene doğru yoluma devam ediyorum. Cennette oğullarım böyle konuşmazlar. Gökyüzünün bir kanunu daha vardır. Cennette olduğu gibi ruhlarını ve bedenlerini yeniden kazanmış olan cennettekiler için bu, cennetin kanunudur. Bu derin gizem zordur ama biz yoldayız çocuklarım ve onun sonuna ulaşacağız ve bu açığa çıkacak ve bedenlerin kurtuluşunun kutsal yazısı, sonsuz ve sarsılmaz cennetin kutsal yazısı çok iyi bilinecek. Çünkü cennet, anahtarı Tanrı'dan alan ikincisini beklenmektedir. Amin. Halkım biliyor baba, bugün senden iyi çalışman isteniyor, zaten değil. Bil oğlum, bugün büyük bir sevgiye ihtiyacın var, Tanrı'nın içinizde olmasına ve Tanrı ile giyinmeye ihtiyacın var. Sana sözle bir sofra kuracağım, yeryüzünde artık yiyecek kalmayacağının zamanı geliyor. Adamın, İlyas'ın dul kadının unu ve yağ ile yaptığını yapmanın zamanı geliyor ve siz de yağ ve ekmek açısından zengin olacaksınız. Çünkü dünya kibir ödemesine girecek ve sonra yeryüzünde göksel ve kutsal buğday yetişecek. Kutsal topraktaki kutsal buğday. Topla ey İsrail, baba, üstünde yeni cennet ve şimdikinden 7 kat daha parlak ışıktaki ihtişamımla önümde duracak olan o kutsal topraklara koş.
Baba, sana masal anlatmıyorum, sana masal anlattığımı sanma oğlum. Dünyayı ve içindeki ölüleri kurtarmak zorundayız ve tüm bunlar başlangıçta olduğu gibi sözle gerçekleştirilecek. Başlangıçta her şeyi sözle yaptım ve sonunda aynı oldu. Ama sonunda insan Tanrı'nın tüm ihtişamını görecek ve benden doğan adam elimde her türlü sevginin üstünde olacak ve benimle oynayacak. Çünkü elim, sonunda sözümü dinleyen ve Baba Tanrı, Oğul ve Kutsal Ruhun benzerliğine ve benzerliğine göre yeni bir insan olan adama yönelik sonsuz sevginin beşiği olacaktır. Tüm görkemim sondaki adamımda kalacak ve bu görkem, Tanrı sevgisi olmayan adam tarafından görülecek. Kutsal İmparatorlar Konstantin ve Elena'nın bayramına ilişkin Tanrı sözünden alıntı, 3 Haziran 1995. İsrail, İsrail, tek vücut ne demek? Yakında bu kutsal yazının ne olduğunu cevaplamanız gerekecek. Bir fahişenin bedenine yapışan kişi, onunla tek bedendir, çünkü kutsal yazı şöyle der, ikisi de tek beden olacak. Mesih'e bağlanan kişi, Mesih'le tek bedendir, sen ve o tek vücutsunuz. Halkım ilk kez geliyor, dünyaya tarafsızlık geliyor. Bedenen günah işlemeyen adam yeryüzüne gelir. Mesih geliyor, geliyor evlatlar, geliyor. Ben Rab İsa Mesih'im ve sizinle tek vücut oldum, halkım. Benimle tek beden olan artık günah işleyemez. Benimle tek beden olmayan kişi günah işler, günahla tek beden olur. İlyas peygamberin vücudunda tutku vardı ve bu yüzden sözlerinde ve eylemlerinde bu kadar çok güce sahipti. Ey İsrail, ruhun kaçabilsin diye vücudunun cevap vermesini bekleme, günahın hükmü. Zihin bedende günah doğurana kadar beden günah işlemez. Zihnini cennet yap ki, Tanrı onda ikamet etsin. Ey sonun oğlu, bütün cennet sana ve yeryüzüne senin aracılığınla insin. Cennet de yazıldığı gibi sona erer ve meskenini ve beklemesini bitirince üzerinize iner, tomar toplanıp sana verilecek, ey Tanrı'nın oğlu, sonunda. Ben bulutlarla geldim, öyle yazılmıştır. Bulutlar da benimle birlikte gelir ve onlar da benimle birlikte, üzerinizde ve içinizde kalırlar. Ve neden bulutlar seninle kalıyor? Böylece oğlum, gördüklerinle bir ilgin olsun, bulutların üzerinde ve bulutlarla birlikte benim gibi davranmak. Eğer gelirsem, sahip olduğum her şeyle gelirim, seni yanıma almaya gelirim, beni de yanına alman için gelirim ve başlangıçta olduğu gibi bu yeni cennet ve yeni yerin krallığıyla babanın önünde dururuz.
Elinizin altında olan ve kafanızı karıştıracak küçük bir tatmini kim duymuştur? Ve eğer tüm hazırlıkları yerine getirmezsen, senin kaybedeceğini kim kaybetmiştir? Oğlum seslendi ve benim geldiğimde karşımda durmayı seçti. Sadık ol İsrail, eğer çağrılmış ve seçilmişsen, bu yeterli değildir baba. İnanç sizi tatmin eder, kendinizi gerçekleştirmenizi sağlar. O olmadan yapılması gereken her şeyi yapamazsınız. Onun için sizin zamanınızda dedim ki, öyle bir iman ki, sizinki daha önce duyulmamış. Temiz kalpli olup da kaçamayan ve benimle birlikte olmak isteyeni meleklerimle kurtarırım, benimle alay edeni ise bırakırım. Biri alınacak, diğeri bırakılacak. Dikkatli bakın, çünkü bu kehanet benim çalışmamda görülmektedir. Terk edilecek olan, benim işimi, bu zamanda sana verdiğim kabuğu terk edendir. Alınacak kişi, benimle ve benim sözümle birlikte gökle yerin birleştiği yere yürüyen ve yolu iyi bir şekilde bitirenleri bekleyen kişidir. Bu, bugünkü programın sonudur. Tanrı sizi kutsasın ve sizi kutsal kalbine yakın tutsun. Amin.